Evet, Fethiye Salı Pazarı'na geldik. Şimdi meyve, meyve sebze alacağız. Ana. Böyle geçelim. Oo. Çeşit çeşit rengarenk. Sera da içinde, öbürü de içinde. Kıyas sebzesi, kış sebzesi. Hepsi var.
Şurada şöyle.
Evet. Bu evet ağzı da bana Araplardan kaldı ha. Normalde ben direkt evet derdim. Onlar evet dedi. O günden sonra ben evet evet diye konuşmaya başladım. Burada yeşillik de varmış ama bizim yeşillikçimiz başka. Bütün pazarlarda böyle çerezci grup var mıdır? Ha?
Var.
Ben burada gördüm sanki bir meyve çeşidi. Oo, çok ilginç. Ne acaba bu? Her geçen gün farklı bir şey görüyoruz.
Evet.
Ha nasıl greyfurt? Öyle greyfurt mu olur?
Evet.
Hala da mantar satıyorlar ha bol bol. Çeşit çeşit mantar var.
Bu taraftan var. Bu tarafta aynı yapıyor.
Hmm. Evet, biberler. yirmi liraymış. <laughs> Salkım salkım domatesler.
Tamam. Şurada var mı?
Evet.
Allah.
Tamam mıyız?
Tamam. Domates aldım.
Evet. Şu biberler de ben hayranım. Evde var Allah'tan. Biberimiz yok bizim. Şimdi evet bitirdik.
Yok mu? Tamam mı?
Evet. Üç burun köy biberi.
Ben onu seviyorum en çok.
Ne kadar değişik ismi var. Üç burun.
Dur bunu.
O bir ilçesidir burada.
Bura mısın?
Fethiye'nin köyü değil mi Üçburun?
Hayır.
Üçburun Fethiye'nin köyü mü?
Buna diyorum ya. Bak.
Ha, cinsi.
Bak. bir, iki, üç olan dişi oluyor. dört tane olan erkek oluyor. Doğru mu?
Ha.
Dolmalık oluyor. He. Pardon.
<laughs>
Oraya karıştırdım.
Ha. <laughs>
Evet. Dörtlü olan dolmalık oluyor. Öbürü üçlü olan Ben buranın en güzel biberi bu. Ben. Tamam. Bunda?
Ben de genelde yazıyorlar ya işte bilmem ne yaylasının e, şeyi e, ne bileyim bilmem nesi diye, ben de böyle bir şey zannettim.
Ama buranın bu biberi ben seviyorum. Başka burada biber. İyi geldi. Allah. Ne kadar?
Bak bu tarafta kış, bu tarafta yaz. Görüyor musun? Hepsi bir arada. Mandalin.
Mandalina.
Evet.
Evet. Mandalina.
Mandalin. Bakayım. Yapraklarıyla. Önceden asardık ya duvarlara.
Uzun dayanıyor böyle.
Ya görsel, görsel şovdu o. Dallarından. Sanki dalda meyveymiş gibi, ağaçta meyveymiş gibi.
Düz yap, düz. Ne, ne kadar yapayım abi? yirmi beş ise otuz yap, otuz ise elli yap, elli ise yetmiş liralık bu. Tamam. yetmiş mi? Evet. Varmış yetmiş, al. Tamam abi.
Anam kabaklara bak.
Şimdi ne alacağız?
Ne? Burada.
Patates mi alacağız? Öyle mi?
Evet, patates alacağız şimdi.
Ne?
Patates.
Patates.
Patates bulmamız lazım.
Bir de yeşillik.
Evet. De hiçbir zaman sevemedim. Ama satıyorlar işte. Alan var yani.
yirmi kırk altmış mı alacağız? Olur.
Lazım. Ya da şuradan hurmaya bakalım. Marul, maydanoz, nane, tere. Aslında canım ıspanak istiyor ama evde sebze varmış. Pardon, bu haftalık yiyecek ürünlerimiz varmış. Yeşillik alacağız. Onu da kısır yapacağım bugün. Anam.
Devam et.
Devam et. Biz niye ihanet ediyoruz? Normalde bizim ya oradan alıyorduk ya buradan alıyorduk. Ha, tamam. Tamam. Belki pahalandı her yerde.
Bu da hep dağlarda var. Gelincik mi bu otun ismi?
Gelincik.
Gelincik değil mi?
Ecemir.
Ecevit. Kısırın vazgeçilmezi. Soğan almamız lazım. Maydanoz. Tere, tere, tere. Tere de varsa tere alalım.
Nane.
Naneye çok gerek yok. Yazın ben çok seviyorum naneyi.
Ben size bir şey Nane var mı orada?
İyi sen bilirsin ama tere alalım mutlaka.
Tere var mı?
Tere.
Ama tere yok değil mi? Olur mu tere?
Olur.
Marul.
Aa güzelmiş. Sulu sulu. Ha, sulu sulu değil mi? Taze. Sonunda bulduk. otuz liradan.
Tamam abicim.
Çok güzel, taptaze. Buldum yani. Marul.
Şöyle buyurun. Buyur baba. Tutar mısın?
Vallahi bravo Ali. Arayan buluyormuş. <laughs> Taptaze.
Tamam başka.
Tamam. Başka da? Marulu bulduk. Dur. Biz pazarı sonlandırdık. Bitti.